Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Arkadaşlar, pırasa gayganası yapıyorum. İlk önce bir kilo pırasayı ince ince doğradım. iki tane havuç rendeliyorum. Havucu rendeledikten sonra hazırlamış olduğum diğer malzemeleri birbirine katarak pırasa gayganasının yapımına başlayacağım. Evet arkadaşlar, videomu hangi ülkeden, hangi şehirden, hangi kasabadan, hangi ilden izliyorsanız lütfen yorumlara yazın, merak ediyorum. Evet arkadaşlar, şimdi doğramış olduğum pırasanın üzerine rendelediğim havucu ilave ediyorum. Evet arkadaşlar, havucu ilave ettim. Şimdi üzerine iki yemek kaşığı beyaz un ilave ediyorum. bir yemek kaşığı mısır unu ilave ediyorum. Kızartırken çıtır çıtır olsun diye arkadaşlar. bir tatlı kaşığı pul biber, bir tatlı kaşığı tuz ilave ettim. iki tane yumurta ekledim. <clears throat> Yarım çay bardağı sıvı yağ ilave ettim arkadaşlar. Şimdi bunları güzelce karıştırıyorum. Evet arkadaşlar, güzelce karıştırdım. Malzemeleri birbirine yedirdim güzelce. Şimdi tavaya koyacağım.
Evet arkadaşlar, tavaya biraz sıvı yağ ilave ediyorum. Şimdi hazırlamış olduğum harcı tavaya döşüyorum arkadaşlar. Evet, iyice yaydım, düzeltiyorum arkadaşlar. Kenarlarını da düzelttim. Evet arkadaşlar, ocağa aldım. Şimdi pırasa gayganasını kızartmaya başladım. Evet arkadaşlar, pırasa gayganası pişti, yemeğe hazır. Videoma beğeni yapmayı, kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.